yedi M Hastanesi Dermatoloji Uygulama Merkezi Uzman Estetisyen Habibe Çiftçi ben. Soğuk lipoliz, cerrahi işlem gerektirmeyen yüksek soğutma gücü ile yağ hücrelerini dondurarak diğer dokulara zarar vermeden bölgesel zayıflama yöntemidir. Eksi sekiz hatta eksi on birlere kadar varan bu dondurucu soğuk yağ hücresinin bütünlüğünü bozarak hücrenin parçalanmasına neden olur. Bunu yaparken de kas, sinir gibi çevre dokulara zarar vermeden işlemi kolaylıkla çözmüş oluruz. Aynı bölge için en az bir ay süre geçtikten sonra uygulama tekrarlanabilir. Bölgesel fazlalıklarınızdan kurtulabileceğinizi artık biliyorsunuz.